Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Jülide Hanım.
Ee, bu e, kulübe üye olduğunuz için, e, bizi her zaman ve her daim desteklediğiniz için ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Mehmet Bey bizim hem mentorumuz hem de sponsorumuz.
Rica ederim.
<laughs> O yüzden <laughs> çok teşekkürler.
Neler neler. Evet.
Biliyorsunuz ki Havalı Kadınlar Kulübü'nde kadına dair her şeyi konuşmaya karar verdik. Ve kadın nasıl geliştirebiliriz? Zaten gelişiyoruz sürekli ama bazı iş yerlerinde, özel hayatta da zorluklarla karşılaşabiliyoruz. Bu zorlukları konuşarak, aslında zorlukları fırsatlara da çevirerek biz bu konuda bir adım atmış olduk.
Harika.
Ve umarım kulübümüz daha da genişler, daha da büyür. Aslında omuz omuza bu şekilde devam ettiğimiz sürece ben aşamayacağımız engellerin olmadığını düşünüyorum. Ben kadınlarımızın güçlü olduklarına inanıyorum. Yani benim için güçlü kadın tüm engellere rağmen her fırsatı değerlendiren ve bu fırsattan ayağa kalkarak, daha da güçlenerek kalkan bir kadındır. Sizce güçlü kadın kimdir ve etrafınızdaki ben güçlü kadınları çok merak ediyorum. Biraz bahsedebilir misiniz?
Güzel bir soruyla başlıyoruz. Aslında güçlü kadın her dönem için farklı bir kadın tipi olabilir. Güçlü kadını tanımlamak çok kolay değil. Günümüz için farklı bir şekilde yorumlayabiliriz ama geçmişe dönüp baktığımızda aslında güç ifadesi bizim günlük hayatımızda kullandığımız ifadeden biraz daha farklı yorumluyorum ben. Ee, geçmişe, tarihimize dönüp baktığımızda aslında çok güçlü kadın örnekleri var. Burada e, ben özellikle neye dikkat çekerim bu konuda? İnisiyatif alabilen, sorumluluk alabilen, cesaret gösterebilen, düzene karşı koyabilen, sesini yükseltebilen, zorluklara karşı sesini yükseltebilen kadınlar aslında benim gözümde her zaman güçlü kadınlar olmuşlardır. Bunun için de baktığımızda aslında çok fazla örnekleri var. Kendi Türk tarihimizde çok örnekleri var. Ee, hemen isim paylaşmak gerekirse Nene Hatun, Halide Edip e, aslında Türk Savaşı'mızda e, çok fazlaca gücünü göstermiş ve sorumluluk alabilmiş, e, zorlu şartlarda kendi varlıklarını ve kadının varlığını gösterebilmiş çok önemli isimler.
Tabii.
E, gene Sabiha Gökçen bence çok önemli bir e, isim. Gene Türk kadının ne kadar başarılı olabileceğini, eğer o sorumluluk verildiğinde kendi inisiyatifini alabildiğinde neler yapabileceğine en güzel örneklerden bir tanesi Sabiha Gökçen ismidir diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu güçlü kadın e, tarihsel boyutunda değerlendirdiğimizde böyle. Bunu günümüze uyarlarsak güçlü kadın biraz daha farklılaşıyor. Çünkü günümüzün zorlukları çok daha farklı. Dolayısıyla günümüzde aslında şu an iş hayatımızda da çok sıklıkla gördüğümüz farklı farklı zorluklar var.
Ee, günümüzde iş hayatında var olurken, bir e, başarı, performans e, göstermeye çalışırken bir yandan annelik yapmaya çalışan, e, aslında iki zor işi bir arada götürmeye çalışan e, annelerimiz, kadınlarımız aslında çok güçlü kadınlara örnek olarak verilebilir. Bu bağlamda baktığımızda kendi annem, e, eşim, e, bunun dışında e, çevremdeki gördüğüm birçok güçlü kadın aslında konuştuğumuz bütün zorlukları göğüs gerebilen çok güzel örnekler. Dolayısıyla varlığını gösterebilen, ben buradayım diyebilen, e, herhangi bir zorluğa karşı elini kaldırıp ben buradayımı söyleyebilen gerçekten güzel örnekler güçlü kadının en güzel ifadeleridir diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir e, düşünce var. Güçlü kadın C E O oluyor, güçlü kadın işte müdür oluyor, lider oluyor. Bu, bunu nasıl yorumlayabiliriz? E, güçlü kadın mı C E O oluyor yoksa güçlüysen mi C E O oluyorsun?
Evet. Çok güzel, çok güzel bir noktaya bence parmak bastınız. Çünkü e, biz aslında gücü tanımlarken işte dergilerde bakarız, işte Türkiye'nin en güçlü kadın listesi e, ya da işte yıllık olarak paylaşılan isimlere baktığımızda hep güç ifadesi bizde başarıya endeksli olarak gösteriliyor. Burada bunu biraz daha gücü buradan çıkartmak gerekiyor. Çünkü imkanlar eşit değil. İnsanlar için imkanlar eşit değil. E, bir kadınla bir erkeğin başladığı noktadan süregelen hayatına, iş hayatına baktığımızda aslında iki cinsiyet için bence bir ciddi bir e, cinsiyet eşitsizliği var. Ve bunun da doğurduğu sebeplerle birlikte de e, biz geldiği noktada başarıyı aslında güç olarak hep ifade etmişiz. Ama bence böyle değil. Bence güçlü kadın biraz önce söylediğim gibi her türlü olumsuzluğa rağmen e, başarı sağlayabilen ve geldiği pozisyon ne olursa olsun o, başarı, e, o pozisyondan bağımsız olarak e, başarı sergileyebilen herkesin güçlü kadın olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla aslında bir title'la, ünvanla ölçülebilir bir şey olmadığını düşünüyorum gücün.
Ben de o şekilde düşünüyorum. Teşekkür ederim. Peki Trane'de e, kadına ben çok değer verildiğini de görüyorum. E, bu e, iş yerinde de sizinle de birlikte e, ve genel olarak da. Sizce e, Trane'deki kadın sayısını <laughs> artırmak için e, ne yapmak gerekiyor?
Tabii ki erkek egemen olan bir şirketteyiz ve bunun rahatsızlığını da şahsi olarak da hissediyorum. Dolayısıyla her zaman şuna inanmışımdır. Kadının olduğu ortamda e, çağdaşlık olur. Kadın bulunduğu ortamı her zaman e, keyif verir ve bununla birlikte insanlar biraz da erkeklere aslında çeki düzen veren bir unsurdur kadının olması. Dolayısıyla erkek egemenliğinin olduğu ortamlarda genel olarak disipline etmek de çok zordur. Bence kadının böyle bir rolü de var toplumda. Dolayısıyla bizim de şirketimiz için aslında kadın sayısını artırmak gibi bir hedefimiz var. Bu sadece bizim Türkiye özelinde değil, globalde de olan bir hedefimiz ve bunu son derecede destekliyoruz. Bununla birlikte bence güçlü kadın olarak baktığımda çevremde o kadar çok güçlü kadın görüyorum ki şirketimde. Biraz önce saydığım bütün unsurlara bence çok güzel örnekler sergileyecek çok güzel isimler var. Siz de mesela bence çok Güçlü kadınlara çok önemli örneklerden bir tanesiniz ki bence bulunduğumuz şartlar içinde böyle bir inisiyatif alıp böyle bir programa başlayıp bunu da geliştirecek olmanız da bence gücün çok güzel göstergelerinden bir tanesi.
Çok teşekkür ederim.
Ben eminim ki bu program çok güzel bir noktalara ulaşacak, daha çok kadına ulaşacak ve siz güçlendikçe toplum daha fazla güçlenmeye başlayacak. Bizim sektörümüz de bundan nasibini alacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Bunu duymak gerçekten çok gurur verici bir şey. Ben de kesinlikle katılıyorum. Biz kadınlar çeşitlendikçe, fazlalaştıkça toplumun gelişimi de sağlanmış olacak. Burada kesinlikle yanlış da anlaşılmasın. Hani erkek kadın <laughs> yani kadın erke, evet erkeklere asla küçümsemek gibi bir şey değil.
Ayrımcılık mı?
Ama bu kadar erkek egemen bir toplumda kadınların kendi düşüncelerini söyleyebilmeleri, özgürce bunu ifade edebilmeleri iş hayatında da çeşitliliğini artıracak. Çeşitlilik arttıkça da erkeklerin de iş yapma motivasyonu da artacak. Zaten kadınlar hep motive çalışıyorlar diyebilirim.
Evet, katılıyorum buna. Bence mevzu biraz fırsat eşitliğinin sağlanması. Çünkü mevzu aslında kadınla erkeği ayrıştırmak değil. Buradaki e, kadınların iş hayatına tutunmalarında, başarılı olmalarındaki engel olan şeyler neyse bunları ortadan kaldırabilmek ve erkek kadın fırsat eşitliğini sağlayabilmek. Bence baktığımızda aslında e, Dünya Kadınlar Günü'nün çok yakınındayız ve Dünya Kadınlar Günü kutlama sebebi de aslında bir toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin artık ses getirmesi, kadınların orada sesini yükseltmesi ve iş hayatında artık ben de varımı, benim de isteklerimin, benim de beklentilerimin karşılanıyor olmasını çok doğru bir şekilde dile getirmiş olmalarıydı. O günden bugüne baktığımızda aslında birçok olumlu şeyler görüyoruz. Hem Türk toplumunda hem global dünyada çok kadınlar için doğru şeyler görüyoruz. Umarım bunların sayısı daha da artar. Umarım böyle bir şey hiç konuşmaya bile gerek kalmaz. Kadın erkek eşitliği diye bir şeyi ya da eşitsizliğinden rahatsız olmak gibi bir şey hiç konuşmuyor oluruz.
Evet.
Herkes için fırsatlar da eşit olur diye ümit ediyorum.
Evet. Umarım böyle bir gelecek bizi bekliyordur. Bilmiyorum biz görür müyüz ama belki çocuklarımız.
Görürüz.
<laughs>
Ben e, iki kız çocuğu babası olarak ben de e, ümitle, bu, bu konuda çok ümit varım. Yani e, olabileceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki bilinç artıyor. İnsanlarımız daha artık eğitimliler bu konuda ne kadar e, sadece şey iş hayatı olarak bakmıyorum. Bunu toplumsal olarak da baktığımızda bir şeylerin olumluya gittiğini hissediyorum bu konuda. E, daha da iyi olacağını ümit ediyorum bundan sonrası için, yeni jenerasyonlar için de.
İki kız çocuğu babası olarak e, kızlarına nasıl tavsiyelerde bulunuyorsun?
Evet.
Yani bir erkek gözüyle kız çocuklarına Nasıl bir öneride bulunuyorsun?
Evet, ya bu, bu sorunun cevabı içinde bulunduğumuz toplumda biraz daha tabii ki karmaşık. Dolayısıyla onların potansiyel bazı başlarına gelebilecek zorluklara karşı daha hazır olması gerekiyor. Onların hazırlanması gerekiyor. Bu bağlamda anne babaya tabii ki çok önemli iş düşüyor. Biz de olabildiğince karşılaşabilecekleri zorluklara karşı onları hazırlamaya çalışıyoruz. Ama burada e, hiçbir zaman hayatları pürpak olmayacak, hiçbir zaman her istedikleri ellerinin altında olmayacak. Dolayısıyla mümkün mertebe zorlukları da gösterip onlara e, zorluklara karşı nasıl mücadele edebileceklerini de gözlemleyerek dışarıdan e, onlara aslında yaptığımız bir mentorluk oluyor. E, dolayısıyla e, ümit ediyorum çevresel faktörler biraz daha ilerleyen dönemde onlar için daha yaşanabilir, daha iyi bir hal alır e, ve kendilerini bu kadar korumak zorunda olacakları bir ortamda gerektirmez e, toplum. E, ama e, en çok dikkat ettiğimiz şeyler on, e, onlara gerçekten hayatı e, her türlü zorluğa karşı hazır edebilmek için uğraş gösteriyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Çok iyi. Tabii ki onlara hiçbir zaman da vazgeçmemeyi, değil mi yani?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, bence çok kilit bir kelime söylediniz. E, vazgeçmemek belki de güçlü kadını da tariflerken en önemli şeylerden birisi olabilir. Çünkü e, bunu kadın erkek olarak ayırtma, et- ayırmaya da gerek yok. E, zorluklar her zaman olacak hayatımızda. Ama bu zorluklara karşı evet ben varım deyip tekrar tekrar üstüne gidebilmek, vazgeçmeden mücadele edebilmek aslında e, gücün bence en önemli göstergesi olsa gerek.
Evet, çok teşekkür ederim.
Kadınlar için ya da kız çocukları için imkanlar herkes için eşit değil ülkemizde. Bu aslında sadece ülkemizde olan bir şey değil. Dünyanın her yerinde bu eşitsizlikler ne yazık ki var. Ve bize de aslında üzerimize düşen vazife birazcık bu eşitsizlikleri ortadan kaldırabilmek. Burada tabii ki sağlayabildiğimiz imkanlar var, maddi imkanlar var. Bunun güzel bir örneğini göstermiştik. Umarım buna devam ederiz. Çünkü Purple Team adı altında Trane Teknolojisi'nin çok önemli bir birimi. Aslında dünyanın her yerinde zor şartlarda olan ve eğitim zorluğu çeken kız çocukları için birçok çalışma yapıyor. Bunun bence çok güzel örneklerinden bir tanesiydi Koruncuk Vakfı'na yapılan bağış. Ümit ediyorum bundan sonraki dönemde de bu artarak devam edecektir.
Kadınların daha da güçlenmesi için sizin gibi kadınlarla yan yana yürüyebilen ve onları hiç gocunmadan destekleyen liderlerimiz olduğu sürece daha güçlü olacağımıza inanıyorum. Ben de tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.